Allah Allah.
En komik.
Tamam baba.
Baba bir sefer de bitirme yavaş.
En uyuşuk.
Baba.
En en uyuşuk.
Öldürmeyeceğim baba.
Hacı bu hiç girmiyor. Gerçekten girmiyor.
Girmiyor lan seninki.
Nasıl girmiyor lan?
En unutkan.
Allah.
En unutkan.
Baba bize verdi öldür ben uğraşma.
En uykucu. Baba. En pasaklı.
Ne?
En pasaklı.
Ben çok sevindim. Tamam baba.
Freşin batırım ben.
En en tembel.
Ya zavallı kocam.
Bunu sormamış mıydın?
En en çalışkan.
Ebru kumpas soru sormuşsun ha.
En çalışkan. En havalı. En havalı.
En havalı. Şimdi Abdülkadir abi değil mi?
En en umursamaz. En takıntılı.
He?
En takıntılı.
Bakın.
Baba en işlet.